Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu şal ipiyle yapılan ve 2,5 numara şişle yapılan çok güzel bir şal modeli göstereceğim. Yani bence bu model çok sipariş alacak. Şöyle ilmek yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İlk yaptığım ipin zincirin içerisine tığımı batırarak halka oluşturuyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir zincirle beraber 2 oldu. Şöyle üçüncü trabzanım olmuş oldu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Köşeyi oluşturdum ve aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine köşeyi oluşturuyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Son 3 trabzanımı yapıyorum. Sonrasında 2 tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığım zincirin içerisine kaydırma tekniğiyle bu şekilde sıramı birleştiriyorum. Sonrasında 3 tane zincir çekiyorum ve diğer köşe dediğim iki zincirin olduğu yere bu şekilde geçiş yapıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve hemen şöyle diğer boşluğa da aynı şekilde 3 tane trabzan yapıp 2 zincir çektim ve yine 3 tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde üçgen bir şal modeli yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısımlar orta, kenar olan kısımlar sağ ve sol olarak.
Şimdi burası bir kenarı. Buraya da aynı şekilde üçer tane trabzan yapıp şöyle diğer köşeye ikili trabzan yaparak bu şekilde geçmiş oldum. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Arkasını çevirip tam bu artırma yaptığım yere, yani 2 zincir çektiğim yere bu şekilde 3 trabzan yapıyorum. Yine 2 zincir çekiyorum. 3 trabzan yapıyorum. Şimdi burada modelimizi kuracağız artık. 2 zincir çekiyorum. Tam bu boşluğun içerisine ikili trabzan yapıp 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sonra 2 tane zincir çekip burası orta kısım. Burası şerit halinde olacak. Alttaki işlemin aynısını yapıyoruz. Sonrasında 2 zincir çekiyoruz ve hemen yanındaki boşluğa şöyle, yanlış yaptım, trabzan olmayacak. Tek trabzan yapıyoruz. Buradaki işlemi yapacağız. 2 tane zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Diğer kenar kısmı bu şekilde alttaki gibi tekrarlıyoruz. Toplamda 6 tane trabzan yaptıktan sonra bakın şu şekilde yavaş yavaş ortaya çıktı. Şöyle tığın başına dolayarak şu boşluğun alttaki yukarıya çıkarttığımız boşluğun içerisine bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Sonra tekrarın 3 tane zincir çekip bu sivri yere, ortadaki zincirin olduğu yere alttaki işlemleri tekrarlıyoruz. Yani 3 tane trabzan yapıp 2 tane zincir çekiyoruz. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Sonrasında şimdi yine 2 zincir çekiyoruz. Tam bu biraz önceki yaptığımız 2 trabzanın üzerindeki 2 zincire trabzan yapıyoruz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan yaptıktan sonra bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, 2 tane zincir çekiyoruz. Tam bu ortadaki köşe kısma alttaki işlemi tekrarlıyoruz. Sonra 2 tane zincir çekip diğer kenarda yaptığımız gibi buraya 2 zincirin olduğu yere 7 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 7 tane yaptık. Sonrasında 2 zincir çekiyoruz. Alttaki işlemi tekrarlıyoruz. Bu şekilde sonrasında tığın başına dolayarak hemen alttaki boşluğa ikili trabzan yapıp 3 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde. Sonra şöyle hemen bir üst sıraya arka tarafından bu şekilde geçmiş olduk. Alttaki işlemi tekrarlıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada 3 boyutlu bir görüntü vereceğiz. Bunun için şöyle trabzanın kendisini alıyoruz şu şekilde. Bunun üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Normalde tam trabzanın tepesine yaparız ama burada trabzanın kendisini şu şekilde alıyoruz. Sonra bunun üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Tekraren yanına geçiyoruz. Ve bu şekilde her trabzanın üzerine kendisini alarak yine trabzan yapıyoruz. 7 tane. Tek tek bütün trabzanları aldık. Sonrasında 2 zincir çekerek hemen orta kısma alttaki işlemi tekrarlıyoruz.
2 zincir çekerek diğer tarafta yaptığımız gibi 7 trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz ama yaparken trabzanın kendisini alıyoruz. Yani trabzanın sağından ve solundan tığımızı geçirerek böyle çıkartıyoruz ipimizi. Sonrasında ikili trabzan bildiğimiz işlem, bunu yapıyoruz. Ve tek taraflı bir örgü modeli yaparken hani hangi taraflı olduğunuza dikkat ederek yaparsanız 3 boyutlu çok güzel bir şal modeliniz olacaktır. Şimdi 2 zincir çektikten sonra hemen alttaki işlemi tekrarlayıp bir altındaki zincirin içerisine ikili trabzan yapıyoruz. Zincir de yapabilirsiniz ama trabzan daha mantıklı. Bu şekilde üçgen olacak. Şimdi her defasında çeviriyoruz. Sonrasında 3 zincir çekerek alttaki yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bakın burada artırma işlemi yapacağız. Bunun için tek trabzan yapıp 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Bu işlemi her, bakın şimdi şurada eksiltme yapacağız. 7 tane trabzanı 5 ilmeğe düşüreceğiz. Bir tanesini atladım başından ve devamından. Bu sırada her defasında artırma işlemi yapacağız. Bu da her 3. sırada bir denk geliyor. 3. sıralarda bu artırma işlemlerini unutmuyoruz. Bunu unutmadığınız zaman modelimiz tamamen aynı şekilde ilerliyor. 3 sıra aynı. 3. sıradan sonra bu şekilde artırma yapıyoruz. Yani bakın şu orta kısma gelmeden önce de bu şekilde artırma yaptım. Sonrasında 2 zincir çekerek orta kısmı tekrarlıyoruz.
Bu şekilde bakın. Şöyle artırmalarımız burada yapmış olduk. Buradaki işlemin aynısını diğer tarafta da uygulayalım. Ve gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Yaprak modeli olacak ve yapraklarımız yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şöyle ters çeviriyoruz. 3 tane zincir çektikten sonra kenar modeli tekrarlıyoruz. Bakın bu sefer alttaki artırma yaptığımız yerlere 7 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Bakın yine modelin burası arka tarafı, ön tarafından alıyorum. Şimdi dediğim gibi modelin önüne ve arkasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı yerlerde ön taraftan alıyoruz. Bazı yerlerde bu trabzanları arka taraftan, ön taraftan hani sırasıyla bu şekilde yapabiliyoruz. Bunlara dikkat edin ki hani bir ön tarafıyla arka tarafı birbirine karışmasın. Şimdi yine artırma yaptığımız yere 7 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde de yaprak motiflerimizi, modelimizi artırmış oluyoruz. Şimdi tek de 2 tane olmuş oldu bir sırada. Orta kısmı tekrarlıyoruz. Buraya buradaki işlemin aynısını tekrarlayalım sıra sonuna kadar. Çünkü video biraz uzun sürdü. Yani bu kadar beklemiyordum aslında ama onun için biraz bazı yerlerine geçmek istedim sizleri sıkmamak adına. Takıldığınız yerler varsa biraz yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Şimdi yine kenar sıramızı tekrarlıyoruz. 2 zincir çekerek 7 trabzanın üzerine yine bakın bu sefer ön taraftan alıyorum. Çünkü modelin ön tarafı burası olduğu için buradan şöyle ön taraftan trabzanların kendisini alarak yine ikinci sırada 7 tane trabzan yapıyorum. Yani yaprağın ikinci sırasında.
Bu şekilde sonrasında 2 zincir çekiyoruz. Ve bakın buradaki yaprağımı tek trabzana düşürmüş oldum. Her defasında sağından ve solundan almıyorum. Ve böylece yaprağımı bitirmiş oluyorum. İkinci sırada sadece hani kenarından alabilmek adına burayı 7 trabzan 7 trabzan olarak tamamlıyoruz. Sonra böyle köşeye kadar, hatta orta kısma kadar geldik. Buradan sonra da biraz önceki kenarda yaptığımız işlemin aynısını buraya tekrarlıyoruz. Bu şekilde burada tek trabzan alıp buralarda 7 tane yapıp buradaki işlemi aynısını yaptım. Bakın yaprak sayısı 3'e çıkmış oldu kenarlarda. Şöyle. Şimdi bu son kısmında gösteriyorum ki buralar önemli yerler. Yani şalın aslında ön tarafından görünen kısmı burası olacağı için bu kenar kısımları her sırada defalarca gösteriyorum ki hani muntazam bir örgünüz olsun, takıldığınız bir yer olmasın diye. Şimdi alttaki işlemi tekrarlıyoruz. Aynı zincirin içerisine 6 tane trabzan yapıyoruz. Sonra 2 tane zincir çekerek şimdi burada yine artırma işlemi yapıyoruz. 3. sıra. Her 3. sırada bu şekilde artırma işlemi yapıyoruz. Ve bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın şöyle şurada yapacağız. Şurayı yaprağı eksilteceğiz. Yaprağı her eksilttiğimiz, bakın 5'e düşürdüğümüz her sırada bu artırma işlemlerini yapıyoruz. Yani bu kenar kısmından önce, kenar kısmında, orta kısmından önce ve sonra ve son bitiş kenarından önce artırmaları yapıyoruz. Ve şimdi yine göstereceğim. Bakın burada 5'e düşürüyorum trabzan sayısını. Alttaki yaprağın üzerine de aynı şekilde artırma işlemi yapmış olacağız.
Bakın 5'e düşürdük. Sonra 2 tane zincir çektik. Şu yaprağın tek trabzanın tepesine, sivri ucuna yine bir trabzan yapıp 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha trabzan yaparak artırma işlemi yapmış oldum. Sonrasında 2 zincir çekerek yanındaki yaprağın trabzan sayısını 5'e düşürüyoruz. Sonra bakın orta kısmından önce de yine tek trabzan yapıp 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıp artırma işlemi yapmış olduk. Sonrasında 2 zincir çekerek orta kısmı tekrarlıyoruz. Bu şekilde bütün şal modeli böyle ilerleyecek. Yine ben birkaç sıra ve kenar kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle ikinci yapraklarımız oluşmuş oldu. Şu şekilde. Şimdi arka kısmından yine şu kenarı şöyle yapıyoruz. İkili trabzan yaptık alttaki zincire. 3 tane zincir çekiyoruz. El yapınıza göre ve tığ numaranıza, kullandığınız ipe göre bu sayılar değişebilir. Bakın eğer büzüşüyorsa veya çok gevşek olduysa ona göre azaltıp eksiltebilirsiniz bu kenardaki zincirlerinizi. Alttaki işlemi tekrarlayıp artırma yaptığımız yerlere 7 trabzan yapıyoruz. Sonra 2 zincir çekerek alttaki yaprağın trabzan sayısını 3'e düşürüyoruz. Bu şekilde sonra 2 tane zincir çekerek hemen artırma olan yere 7 tane trabzan yapıyoruz.
Buradaki işlemi tekrarlayalım. Şuraya tekrar bir gelelim. Hatta buralarda 7'şer tane trabzan yapacağız. Bu şekilde yaptık. Sonra bu kenar kısmı da buradaki gibi tekrarlayalım. Hep 7'şer tane trabzan. Sonra yarım olan yaprağı 3 trabzana düşürmüş oldum. Ve böyle bir görüntü çıktı. Sonrasında arkasını çeviriyorum. Alttaki sırayı tekrarlıyorum. Hemen 7 trabzanın üzerine 7 tane trabzan yapıyorum. Yaprağın ikinci sırasında kesinlikle eksiltme yapmıyoruz. Üçüncü sıradan sonra eksiltme yapıyoruz ve şalın, yani bu yaprağın üçüncü sırasında da artırma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde aynı işlemleri tekrarlayarak bu sırayı da tamamlayalım. Hatta sonuna kadar bitirelim. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde arka kısmı, ön kısmı da böyle oldu. Yaprak sayısı her defasında yaptığımız artırma işlemleriyle artacak. Ne kadar uzun istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Şimdi diyelim ki şurada bakın her üçüncü sırada eksiltme yaptığımız sıralarda bu artırma işlemlerini yapıyoruz. Şimdi diyelim şalınızı tamamen bitirdiniz. İstediğiniz boyuta ulaştırdınız. Sonrasında kenar işlemi yapacağız. Şu yaprakların bir tanesini bitirin. Şunlar yarım kalmış oldu bakın. Bunları da kenar kısmını hani bu şekilde kalması çok, çok doğru olmaz. Dilerseniz hani püskül yapabilirsiniz. Veya da şöyle alttaki işlemi tekrarladıktan sonra buraya boşlukların içerisine 3 tane sık iğne. Sonrasında şu 7 tane olan trabzanın şöyle ortasındakine yapalım. 7 trabzanın tam ortasındaki trabzanın üzerine şöyle yine trabzan yapıyoruz. Şöyle 2 3 4, 5, 6 tane yaptıktan sonra hemen yanındaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir yaprağımızı farklı bir şekilde tamamlamış olduk. Bu her boşluğa üçer tane sık iğne veya 2 tane. Hani el yapınıza göre, ipin gelişine göre, tığın hani numarasına göre bunlar değişecek. Onun için net bir şey söylemiyorum. Bakın şu yaprakların 7 trabzanların olduğu yere orta kısma 6 tane trabzan veya 7 tane yapabilirsiniz. Dediğim gibi elinize göre değişebilir. Sonrasında bu trabzanları hemen yanına zincirin içerisine sık iğne ile sabitlemiş oluyoruz. Bakın böyle kenar kısımlarını bitirmiş oluyoruz. Buralar yine aynı olacak. Orta kısımlar da aynı. Bu şekilde oldu modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp yapıp bol bol sipariş.